Herkese merhaba, ben Awona. Bugün İksir Ejderhası ile oynayacağız. iki bin sekiz yüz otuz altı kupadayım. Ben de İksir Ejderhası'na geçtim. Karanlık tarafa geçtim. E, Goblin Kraliçesi ile çok fazla kupa kasamıyordum. Herkes İksir Ejderhası oynuyordu. E, ben dedim bunda bir hikmet vardır. Ben de İksir Ejderhası'na geçtim. Ve geçtikten sonra gerçekten de iki yüz kupa, e, hemen kasabildim. Bugünkü hedefimiz iki bin dokuz yüz kupaya ulaşmak olacak. Dediğim gibi üç tane maç atmayı planlıyorum. Maçlara geçerken de beğeni ve yorum hatırlatması yapayım. Aynı zamanda video hoşunuza giderse abone olmayı düşünebilirsiniz diyorum. Ve ilk maçımıza geçtik. Bakın herkes ejder oynuyor ama herkes. Güzel bir başlangıç yaptık bence. Şuradan bir cüsseli açtık. Valkür zaten güzel bir kart. Hatta bir de Goblin bulduk. Ee, gördüğünüz üzere ilk elden üç tane, e, birlik oynayabiliyoruz. İksir Ejderhası'nın artısı ve bayağı bu benim, e, orijinal destemde olan üç kartı verdi bana. Sonraki elde de Goblin sinerjisini, e, açarız. Kendi destem, e, güzel gidebilir ya bu el. Onu kullanmayı düşünüyorum. E, zaten güzel bir başlangıç yaptık. Rakibi yendik. yedi cana indirdik. on canla yolumuza devam ediyoruz. Burada tabii ki Goblin sinerjisini açacağım. Oo, Valkür iki oldu. Müthiş. Valkür oyundaki en güçlü kartlardan bir tanesi. Arenanın ustası modu geldi. Turdan tura aynı kare üzerinde kalan birlikler yüzde elli isabet puanı ve yüzde otuz hasar kazanır diyor. Bakalım bu oyuncu çok geliştirememiş kendisini. Bir yandan da Dart Goblin'ini bulmamız lazım. Okçuyu bulmamız lazım. Nedense herhalde okçunun sinerjileri güzel olduğundan bilemiyorum. İksir Ejderhası oynayan herkes ama herkes okçu oynuyor. Yani, e, dört kişiden üçü okçu oynuyor İksir Ejderhası kullanan. Bu da benim dikkatimi çekti. E, biz de okçuyu arayacağız tabii ki. Umarım buluruz. Şöyle bunu aldım. Bak bu da fena değil. Hatta, e, cellatımızı oynayalım. E, yine kendi desteme dönebilir miyim cellat oynarsam? Hayır. Ama silahşörlü bir deste var. Gerçi cellat kullandık. Silahşöre gerek yok. Neyse bir şekilde şekillendirmeye çalışacağız. Şu anlık böyle devam edelim. Fena değiliz. Sonraki turda, e, Altın Şövalye'yi almayı planlıyorum. E, rakibin seviyeleri çok yüksek değil. Sinerjileri ne durumda? Sinerjileri fena değilmiş ama, e, bu rakibi şu anlık alacağız gibi duruyor. Hatta dört birliğimiz yaşadığı için rakibi iki cana kadar indirdik. Hala on canla yolumuza devam ediyoruz. Bu rakipler ne alemde? Onlardan da bir tanesi diğerini yenmiş. E, doğal olarak yani. <laughs> E, şöyle şunu aldık. Barbar'ı satacağız. Tamam. Cellatımızı iki yıldız yaptık. Atışçı sinerjimiz var. Ee, sonraki turda bir sinerji daha açabiliriz. Ee, As sinerjisinden bir kart. Aslında böyle devam edeceğim ben. Ee, bir tane as veya bir tane klan sinerjisinden birlik arayacağım. Mesela bakın burada Pekka bize göz kırpıyor. Pekka olabilir. Şurada dartımız da var. Galiba menzilli gitmeyeceğiz gibi duruyor. Bakalım.
Şöyle papağanım da bir yandan ötüyor. Umarım susacaktır. Videoyu sabote etmesin. O rakibi eliyoruz. Hem de üç yıldız okçusu vardı. Hala on canımız var. Bu rakipler ne yapıyor? Bir rakibimiz daha elendi ve iki canlı bir rakibimiz kaldı. Bakalım onu kullanıyormuş. Onda da menzilli yok. Bizim desteğe benziyor aslında. Süper. Buradan ne demiştik? Pekka kullanacağız demiştik de. Biraz sözümüzü tutmadık gibi oldu. Aa, yok ya. Biz zannettim ki <laughs> şey yapabiliyoruz. E, dört dört soylu yapabiliyoruz zannettim. Şuradan bir Pekka'yı alalım biz ya. Mantıklı. Nereye oynasak? Ya şöyle bir yere oynayalım. Çok da mühim değil. Bakalım. Altın şövalyeyi geliştirmezsek e, şu an olduğu gibi rakibe yem olacaktır yani. Boşu boşuna. Valkürümüzün iki olması güzel. Cellatımız as sinerjisi almış. Rakip as sinerjisi açtı mı? Hayır, açmamış. Tamam, bu tur yenildik. Olabilir. Yo, bir dakika, yenebiliriz sanki. Yok. Fazla güvenmişim cellatıma. As sinerjisi var diye. Şöyle bir geliştirme yaparsak e, biz rakibi zaten yeneceğiz. Onu biliyorum. Bak, bir altın şövalye bulduk. Güzel. E, bunu satmayacağım. Okçu satacağım onun yerine. Çünkü bir tane daha dart falan düşürebiliriz Goblin sinerjisinden. E, dartsları birleştirir. Öyle satarız. Daha yüksek iksire satmış oluruz. Rakip de üç yıldız yaptı mızraklısını. Bu pek iyi olmadı. Valkür'ünü de yükseltmiş. Yani rakip bizden daha iyi durumda. Ne yalan söyleyeyim. Bizim altı sinerjimiz var ama bakacağız. Pekka'mızı yükseltebiliriz. Yok. Yani bu rakibi yenmemiz pek kolay gözükmüyor ama e, Goblin'i hemen indirdik. Cellatımız daha güzel bir konumda olabilirdi gerçi. Bakın rakibin cellatı arka arkaya vuruyor. Tamam. Yok, ben pek ihtimal vermiyorum ya bu maçı alacağımıza. on canımızın sekiz canını tüketti rakip. Buradan ya bizi ne kurtarabilir biliyor musunuz? üç yıldız altın şövalye falan. Anca yani. Ama yapamayacağız maalesef. E tamam, Pekka'mızı yükseltelim bir. Bak, altı şövalye iki tanesini arka arkaya verdi ama birliklerimizi satmamız gerekiyordu. O zaman da buff'tan faydalanamaz olurduk. Yani altın şövalye hayallerimiz şu anlık suya düştü. Bari bir Goblin'i üç yapacağım diye düşündüm ama e, onu da yapamadık. E, son eldeyiz zaten. Yani bir şunu oynasak. Neyse. Yenileceğiz gibi duruyor. Ya alt, e, suikastçı sinerjimiz, sinerjimiz çok çalışmıyor. Bakın altı şövalye ya dört tane birliğin kucağına atlıyor. Ne kadar dayanabilir ki? Pek yapacak bir şey yoktu. Bu elde ikincilik alacağız.
Yine de <laughs> yine de iyi ilerledik. Şöyle barbarını da kesiyoruz ama ne fayda. Evet, bu maçta ikincilik aldık. İki tane kalan iki maçımızda da e, güzel bir kupa olur, e, alırsak bakalım kaç kupa lazım? elli iki kupa lazım. Aynen. E, elli iki kupa alırsak ilk maçta iki bin dokuz yüz olmayı başaracağız. Hemen ikinci maçımıza da geçelim. Şöyle eğlenceli bir mod gelirse daha da keyifli bir video olur. İkinci maçımızı bulduk. Ne geldi? Gerçek köken modu geldi. Acaba gerçek köken modunda sekiz sinerji yapabiliyor muyuz? Onu denemek lazım. Ee, şöyle Goblin verdi. Prenses alırsam olmaz. Çünkü üçüncü birliği açamamış olurum. Ee, ne yapacağız? Barbar alacağız tabii ki. Hem dartımızı da bulduk. Bu da çok iyi oldu. Sonraki turda da Goblin sinerjisini açmış olacağız. Yine herkes ejder. Gördüğünüz üzere ejdere acil bir nerf gerekiyor. Bu kadar ejder kullanılmasının sebebi arkadaşlar ilk turdan üç birlik açabiliyor olmak. Ee, bu diğer şampiyonlara karşı, hükümdarlara karşı büyük bir avantaj. İki tane birliğimiz yaşadı. Rakibin üç canını indirdik. Buradan Goblin açacağız. Goblin sinerjimizi tamamlamış olacağız. Çok güzel. O Barbar'ı da iki seviye yapıyoruz. Bu da güzel. Hatta e, sonraki turdan Goblin'imizi de yükseltiriz. Tabii Goblin sinerjisinden de düşürme ihtimalimiz var. Rakip de Barbar'ın iki yapmış. Demek ki Barbarları e, tükettik havuzda. Öyle gözüküyor. Şunu da şöyle yapalım. üç tane sinerjimiz var. Fena değil. Rakibin kaç tane? Rakibin de iki tane sinerjisi varmış. Goblin sinerjisini açmamış henüz rakip. E, Kuklayla birlikte bir sekiz sinerji yapmayı istiyorum. Bakalım. E, rakibin prensini aldık. Güzel. Dart da zaten Barbar'ı kesemez. Bu rakibi de diğer rakibimize e, yaptığımız gibi yedi cana indireceğiz bu rakibi de. Şöyle Goblin alacağız. Bir tane daha o dart verdi. Müthiş. Buradan Valkür alabiliriz. Tamam, Devisket yükseltmesi geldi. İyi. Devisket işimize yarar. Ama menzilli açamadık işte. Menzilli e, kritik bir sinerji. Şöyle Deviskett'i önüne koydum ki bombası patlasın hemen. Çünkü rakibin birlikleri hemen on hedef alırsa bombası hemen patlayacaktır. Maksimum fayda sağlarız bombasından. Çok iyi. Barbarımız güzel dayanıyor. Bir yandan da iyileşiyor. Savaşçı sinerjisi de vardı. Valkürümüz zaten iyileşmiş galiba. Dartımız okçusunu keser mi şüpheliyim çünkü rakipte menzilli sinerjisi var ama e, neyse ki dartımız ilk seviye olduğu için kesebildi. Hala canımız var. Şöyle bir tane daha dart bulduk. Bir goblin de buradan aldık. Çok iyi. E, sinerjimizi açmış olduk. Menzilli sinerjisini biz de açmış olduk. Burada Valkür çok işimize e, yaramaz gibi diyeceğim de E, vazgeçebilir miyiz? Ama Valkür ve Şövalye'yle de bir yandan şey cüsseli sinerjisini açarız gibi e, bir planım var. Neyse şu anlık böyle devam edelim. E, rakipten de daha iyi durumdayız. Evet evet daha iyi durumdayız. Bu rakibi bir alalım. Sonra yolumuza bakacağız. Dev iskeletin bombası da güzel bir yerde patlayacak. Tamamdır. Rakibin dartını bizim dartımızı vuruyor. Barbarımız da gerçekten güzel tanklıyor. Yani Barbar'da hem savaşçı sinerjisi var hem klan sinerjisi var. İkisini birden açınca zaten epey öldürmesi zor, zor oluyor Barbar'ı. Şöyle şunu alalım bir. Yine kendi de sisteme doğru bir <laughs> yöneliş oldu ister istemez. E çünkü onları veriyor, o kartları veriyor. <laughs> Ne yapabilirim? Şöyle bir oynayalım. Bak altın şövalyeyi de verdi. E, oyna diyor bize rakip, oyun. Rakip diyorum. <laughs> Şunu bir e, attık, altın şövalyeyi iki yıldız yapalım. E, hatta şuradan da bir okçu yükseltmesi yaptık. Yani altın şövalyeyi şu an oynamayacağım. Hemen elimizi belli etmeyelim zaten. Ölü rakibi de e, bütün kartlarımızı oynamadan yenebiliriz. Yenilsek de <laughs> sıkıntı yok. E, on canımız var hala ama yeneceğiz. sekiz sinerji açamayacağız ama. Galiba açamayacağız. Süper. Bir rakip daha elendi. Geriye üç can sahip rakibimiz kaldı. Şöyle bir şövalye yükseltmesi yapıyoruz. Oh. Çok güzel. <laughs> Ee, garip bir tepki oldu ama <laughs> e, şunu da aldık. Aslında şu an kaç sinerjimiz var? yedi. Bize bir şey lazım. Ee, hortlak sinerjisinden birlik lazım. Şu şurada kalsın mı? Hortlak lazım bize ya. Neyse. Barbar'ı bir oynayalım. Zararı yok. Bakalım rakibe ne durumda rakip. Şunları şöyle atarsak bence altın şövalyemiz ve goblinimiz e, bize maksimum faydayı sağlayacaktır. Cellat altın şövalye keserse zaten maçı e, bitirecek. Gördüğünüz üzere oradan oraya sekerek rakibi mahvetti. Süper. Buradan da ikinci turu aldık. Üçüncü maçımıza da e, geçelim. Kaç kupa verdi? Artı yirmi beş ama artı yirmi beş az verdi ya birincilik için. Neyse son maçta kaç kupaya ihtiyacımız var? yirmi yedi kupa yeterli olacaktır. Son maçta da yirmi yedi kupamızı alıp iki bin dokuz yüz olalım. Hemen üçüncü maça geçelim. Üçüncü maçımızı bulduk. Yine dört ejder. <laughs> Bol şans isimli rakibe karşıyız. Ona da selam olsun bizi izliyorsa. Şimdi Goblin sinerjisini açmak önemli. Ee, ama şöyle. üç tane kartla başlayamamış olacağız. Yine de Goblin sinerjisini açmak ilk turdan. Ya buna değer. Yenilmemize değer. En azından kuklasını alacağız da bunun bir önemi yok gerçi. <laughs> E, aklım Goblin Kraliçe'de kalmış. Hani kuklasını alınca Goblin'i düşürebiliyoruz ya.
Ama burada yani bu e, hükümdarla <laughs> kuklayı almanın hiçbir önemi yok. Goblin sinerjisini aldık, açtık en azından. Şöyle bakın dartımızı iki yıldız yaptık. Of, bir tane de okçu bulduk. E, süper. Şu anlık ne yapabiliriz? Ekstradan bir sinerji açabiliyor muyuz? Açabiliyoruz aslında da şunu satmamız lazım. Satmayalım, o goblin bize lazım. Ee, rakip de henüz elini belli etmiyor. Sonraki turda aslında şu sinerjiden bir tane dart düşürürsek dartı hemen üç yıldız yapabilmiş olacağız. Gerçi rakibin prensi de iki seviye. Onu hemen kesmek lazım da. Rakip sadece üç birlik oynamış. Herhalde iksire yetmemiştir. Güzel. Bu turu aldık. Hem de üç birliğimiz hayatta kaldığı için rakibin dört canını götürüyoruz. Buradan bir dart ver. Hadi. Ah be, vermedi. Ben yine de, yine de dart alacağım. Belki buluruz diye ümit ediyorum. Buradan okçu kraliçe olabilir. Bana makine geldi. Daha iyi tabii ki makineyi alalım. Yani e, şunu satıp veya dart satıp şövalye açabiliriz ama goblinlerimi ben satmak istemiyorum. Gerçekten istemiyorum. Umarım rakibin cellatı çok çalışmaz. Evet, biliyordum ya. Bir birliğimi arkadan vuracağını biliyordum. Çünkü tam çaprazına dizdik yani. Ya cellattan çekeceğimiz belliydi. Benim hatam ama e, yine de menzillerimiz yüksek hasar verdiği için e, bu rakibi de almış olduk. Rakibi üç cana indirdik. Kimle karşılaşıyoruz? Sam McNaga ile karşılaşıyoruz. Şöyle şunu bir aldım. Ama keşke yapabilseydik şu dartı bir ya. Yükseltebilseydik. Neyse, bunu oynayacağız. İki sinerji birden açmış olduk. Şu anlık ne yapabiliriz? Bunu oynasam. Aa, bunu oynasam dörtlü Goblin sinerjisi yapıyoruz. Tabii ki çok daha mantıklı. Şöyle nasıl bir dizilim yapsak? Şöyle yaptım son anda. Tamam. Bunda da mı cellat var? Bak yine cellata karşı kötü dizdim diyecektim ki. Yok, tamam. Yo, dizmişiz gene. Ya bir şey söyleyeyim mi? Herkes iksir ejderhası oynarken cellat kullanmak çok mantıklı. Neden mi? E çünkü fazladan birlikle oynuyoruz iksir ejderhası oynadığı için. E fazladan birlik oluyorsa e, cellatın e, baltasıyla iki birliği vurma ihtimali çok daha fazla. Çünkü her taraf birlik kaynıyor. E, o yüzden şu an iksir ejderhası e, metadayken cellat da bir nevi metada oluyor arkadaşlar. Şöyle bir silahşör mü alsak? Neyin yerine ama? Neyse, çok düşünmemek lazım. Oo, silahşörü satamıyoruz ki. Oyna, oynasak mı? Ya oynayalım ya. Ay, dörtlü goblin sinerjisinden vazgeçtik böyle de. Kafam çok karıştı o yüzden. Böyle hatalar yapmak <laughs> normal bazen. Yine de alacağız da işte Goblin sinerjisini açsaydık daha güzel olurdu. Neyse, sıkıntı yok. Şöyle bu rakibimizi de elemiş olduk. Son ikiye kaldık.
Bakalım buradan da bir güzel. Ee, şunu da aldık. Ya şuna gerek var mı? Aa, aslında şey açmışız istemeden. Ee, soylu sinerjisini açmışız. Dörtlü soyluyu açmışız. Şimdi burada ne yapabilirim diye düşünüyorum. Mızraklıyı satsam mı? Ya oynamak e, daha iyi aslında da. Bu sefer de cüsseli sinerjisinden vazgeçeceğim. Yani hangi birlikten vazgeçsem bir sinerjim eksiliyor. O yüzden e, Mızraklı Goblin'i hangi kartın yerine oynasam zarar olacağı için oynamadım. Yani şu yüzden istiyordum. Slasher'ın e, şeyini açmak için. Sinerjisini, hasarı sinerjisini açmak için. Ama zaten iyi durumdayız. Rakipte menzilli yok mu? Var ama bizim dartımız üç olduğu için biz daha avantajlıyız rakibe kıyasla. Tek can indirdik rakibi. Bizim dört canımız var. Ben kazanacağımıza inanıyorum. Buradan da e, gerekli sayıda kupamızı alıp kaç olmayı hedefliyorduk? iki bin dokuz yüz kupaya erişeceğiz. Şöyle bir Valkür alalım. Valkür alsak bir sinerji daha açabiliyor muyuz? Pek zannetmiyorum ya. Yok yok, hiçbir karttan vazgeçemiyoruz. Bu desteği bozamıyoruz galiba. Hep e, tam böyle detaylı bakamadım ama. Neyse böyle bir devam edelim. Rakip de Dart'ın üç yapmış bu arada. Rakibin de yedi sinerjisi var. Neyse bizim soylu sinerjimiz sayesinde alıyoruz galiba. Şunları da nereye atlattığıma pek bakamadım ama. Dart'ı vuruyor Altın Şövalye de yeterli olamayacak, kesemeyecek Dart'ı. Belki makineyle işbirliği yapsalardı hani ikisi de Dart'a vursaydı Dart'ı alabilirdik. dört canımız var maalesef. Eleniyor muyuz? Of be, Dart'ımız bize bir ümit verdi ama yeterli olmadı. Ee, buradan da ikincilik elde ettik. Ee, ben bu metanın şu anki halinden hiç memnun değilim. Ee, iki bin sekiz yüz seksen altı kupaya da erişmiş olduk. Herkes ejder oynuyor. Ee, çok bir taktiksel yanı kalmadı oyunun. Hani desteler savaşmıyor. Biraz daha şanslar savaşıyor. Goblin sinerjisini erken açan e, avantaj elde ediyor. Zaten altı sinerji yapmak çok kolay e, bu hero ile. Yani yakın bir zamanda dengeleme bekliyorum. E, gerçekleşmesi de lazım dengelemenin. Ejder'le de bugün böyle oynadık. Kupa kastık. iki bin sekiz yüz seksen altı kupadayız. E, sonraki videoda üç bin kupayla karşınıza çıkmayı umuyorum. Diyelim ve videoyu burada sonlandıralım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. E, hoşça kalın. Bay bay.